Tamam, geç, geç oraya otur.
Hiçbir şey. Allah'tan gayrı kimse. E, yüzden fazladır.
İsimler?
Altı tane, birine, yedi tane, birini öldü. Biri Fatma, biri Hava, biri Hanım, biri Hacer,
He. He. Tamam. Tamam. Başka?
bir de Ayşe.
Başka?
Dahasını bilmem, daha yok.
Ben sen doğumlu. Aşağı yukarı yüz beş yüz altı yaşlarında. Fakat o nüfusa aynı tarihte mi kaydedildi, başka tarihte mi kaydedildi onu bilmiyoruz. Resmiyette bin dokuz yüz on beş doğumlu. Annem genelde yemek yemeyi sevmez. Şu, şu an hatta gençliğinden beri hiçbir zaman sofrada karnını aşırı şekilde doğup doyurup kalkmaz. Yediği de genelde mahalli yemekler, şey, süttür, yoğurttur, lahanadır, turşudur, patatestir. Yani gençliğinde onlarla yemiş içmiş. E şimdi yaşlandı mı tabii bizim yanımızda daha ziyade işte ne yemek istiyorsa ona dikkat edip onu yediriyoruz ya. Yani <clears throat> şeyi beslenmesi gençliğinde tamamen suni olmuştur ve çok az yemek yemiştir.
Doğal beslenmiş.
Yani doğal beslenme.
Peki.
Vallahi dört kız bir erkek, bir tane de rahmetli oldu. Torunu saymaya kalırsak herhalde altmış civarında torunu vardır yani. altmış altmış beş arası.
Ya ilk tansiyon yüksekliği nedeniyle gitti, aşağı yukarı yirmi sene var. yirmi seneden beri tansiyon ilacı kullanıyor. Onun haricinde peyderpey gitti. Şu, ama şeyleri yani bu yaşlılığın haricinde sistemik bir hastalığı yok. iki bin yılında.
Kaç yaşında?
Aşağı yukarı yüz altı yaşında vefat etti.
Annemi ben daha niçe oruç tutar, su içerken görmedim. Yemek yerken görmedim. Öyle beslenmesi yayla, şey, öyle gezmesine de bağlı. Yemek yemesi.
Genelde neler yer?
E, köy hayatı yaşıyoruz biz. Lahana, sırgan, öyle patates, turşu, yoğurt, o tür şeyler. Kutlamadı. <laughs> Duygularım iyi değil, çocuklarım hep dışarıda, yanımda kimse yok. Pandemi dolayısıyla kimse gelemiyor. Evet.
Anneler günü.
Geçen Anneler Günü'nde genellikle ayrı kalıyor. Ee, kutlamadık. <laughs> Zaten her daima yanımızda. <laughs>
Pazarında var mı daha?
Kaldır beni buradan.